Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrar ormandayız. Tekrar Rammus'tayız. Hemen W'mizi açalım. Hasarı üzerimize çekelim. Arkadaşlarımız hasar almasın. Hemen hiç vakit kaybetmeden tekrardan W'mizi açalım. Hasarı emelim. Daha sonra kurtlara gitmek için şöyle Q'yu şimdi bir daha kullanalım. Hemen W'mizi açalım. Evet, hemen Q'yu açıp hızlıca kurtlara girelim. Biraz hızlı başladı. İlk kill'i arkadaşlar aldı. Rakip arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. E'mizi açalım. E'mizi atıp tekrardan W'ye basalım. Daha önceki oyunlarda da söylemiştim. İlk defa izleyenler için de söyleyeyim. Rammus'ta arkadaşlar Q bastığınız zaman şöyle tekerlek oluyor. Güç topu. Daha hızlı gitmenize yarıyor. E bastığınız zaman karşı taraftakine hem susturuyorsunuz hem de size saldırması için teşvik ediyorsunuz. W'ye bastığınızda da bu şekilde şu süre dolana kadar hasar çıkartıyor. Ve aynı zamanda büyü direnci geliyor. Bununla beraber hasar almıyorsunuz. Şöyle tekrardan Q'muzu açalım. E'mizi atıp W açıp bekleyelim. Bu şekilde. Hem büyü direnci kazanıyorsunuz zırhla beraber hem de hasar çıkarmış oluyorsunuz. Ben yine W'mu açacağım. Tekerleğe basalım. 3.45 iyi bir rakam. Daha iyi olabilir mi? Olabilir. Kendimize vurduralım biraz. Ay, öldüremedik. Neyse. Neyse, olmadı. Yapacak bir şey yok. Biz Yampiri'ye girelim şöyle Yampiri'ye. Aslında alırdık da kule altına girdiği için fazla bir şey yapamadık orada. Fazla zorlamak istemedim. Riske girmek istemiyorum çünkü.
Hemen Q'ya basalım. Şöyle aşağı doğru yan pireye doğru gidelim. Şuraya bir tane totem bırakalım. Tam pireyi de alalım. Arkadaşlarımızda çünkü görüş alanı ne kadar iyi olursa o kadar iyi maç çıkartırlar. Hemen buradan dönüşümüzü atalım. Aslında ejdere girmek için biraz erken yani. Şöyle hemen çivrimizi alalım. Bir tane de ayakkabımı zırh alalım. Ayakkabı da bizim için iyi olur. Aslında bir arkadaşım söylemişti ya. Abi bir tane ayakkabı al diye. Unuttum kardeşim, kusura bakma. Doğru söylüyorsun. Burada ayakkabı alsam daha iyi olabilirdi. Ben bir an yani Warwick'ten biraz şey yaptığım için zırh aldım ama aklımdasın. Aklımdasın, unutmadım. Hemen şöyle W'muzdan biraz da şöyle geri çekelim. Tekrardan W'muzu basalım. Tekrar W yükselteceğim. Kurtlara girdik. E'mizi basıp W'muzu açıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani fazla kendimizi yormuyoruz. Basit hareketler. Mesela tekrar yapacağız. W. Hep W. Hep levelleri hep W vereceğiz. Q'ya bastık, hızlıca geldik. W'muza, E'mize bastık. W'yu açtık. Tüm işimiz W ile. Öyle. Daha süremiz var. Kayıcılara girelim. E'mizi attık. W'muzu bastık. Tekerleme gibi oldu. Q, E'mizi atıyoruz. W'muzu basıyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Tekrardan W'muzu basacağız şimdi. Q'ya bastık. Aman iyi. 10 numara oldu. Üstümüze çekerek. Olsun, iyi oldu. Yalnız Warwick her an gelebilir. Botumuzu da basalım. Gel girelim abi. Gel girelim abi. Gel gel gel. Gel abi.
Abi niye gelmiyorsunuz ya? Ah. Neyse dönüşümüzü atalım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Dönüşümüzü atalım. Şuradan <clears throat> bu eşyalarımızı da bitirip bir tane de pot alalım. Q'ya basıp aşağı doğru gidelim. Yani bir tık daha iyi oynayabiliriz ama neyse. Yok. Geliyorum arkadaşlar. Q'ya bastık. Bunu da aldık. Sakiniz. Sıkıntı yok. Ejder'e girebilir miyim diye düşünüyorum ama hasar. Hadi kaç oradan. Adamsın. Amani. Amani. Ya. Neyse. Neyse. Daha iyi oynayabilirdik orada. Potu da basacağım diye şey yaptım ama belki gerek duymazsam. İşte bazen bu hataları yapıyorum ya. Bunları yapmamam gerekiyor. Şöyle yukarı gidelim. Aslında ejdere girmem lazım. Ama Nasus'un da stack kasmamasını istiyorum. Dur ben başta şuraya bir gireyim. Ejder'e galiba ben geç kaldım.
Geleceğim. Bunu da aldık. E. W'dan sonra hemen E. Hiç vakit kaybetmiyoruz arkadaşlar. W'dan sonra hemen E. Şöyle şuraya bir tane totem atalım. Bakalım darbeyi emdik mi? Oy oy oy, bu neydi ya? Bu neydi böyle ya? Maşallah maşallah. Ölme sakın. 10 numara, 10 numara abi. 10 numara. Var mı minyon dalgası? Yok. Girelim. Aa, girmeyelim, girmeyelim. Hiç zorlamayalım. Abi şöyle bir şey yapalım. Biz hiç burada kurcalamayalım. Ormanımızı dönelim abi şuradan. Fazla oralarda oyalanmayalım. Büyük ihtimalle Warwick de kendi ormanına gitti. Aynen. Hemen mavimizi alalım şöyle tıklatıp W'mizi açalım. Yani Q ile o gezme işini Q ile yapıyoruz arkadaşlar. Sonra E'mizi basıp W ile beklemeye geçiyoruz. Tekrardan şimdi W açacağım. Hep W. Aslında orada Q gösteriyor ama belki Q açmak daha iyidir. Ama benim rün eşya dizilimime göre bence W. Evet, şimdi yukarı gitmek biraz saçma olabilir. Şurayı alıp öyle geçeceğim. Kırmızıya. Kırmızımızı kaybettik ya. Hemen geliyorum kardeşim. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Şöyle.
Evet. Al şunu çabuk. Al onu. Alsana. Abi. Keşke ya, bu hatayı çok yapıyorum ya. Başkasına bırakacağım, o alacak diye var ya. Geliyorum. 10 numara, 10 numara abi. Hemen. Güzel maçtı arkadaşlar. Yani biraz hızlı bitti ama madem öyle Randall kardeşime destek olduk. Yone olduk. Aşağı zaten kendi işini götürdü. Almışız. Şöyle. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar tank olmamıza rağmen 6580 hasar atmışız. Yani o iki kere öldüğümüz noktada da o hataları yapmasak ölmeyebilirdik. Ama güzel maçtı. Yani çok böyle <laughs> doya doya zevk alarak oynadığımız bir maç olmadı. Biraz çabuk bitti. 15'te hemen FF verdiler. Bu Rammus'un da sonuna gelmiş bulunuyorum. Bir dahaki maçta farklı bir karakter deneyeceğim. Beni yönlendirebilirsiniz bu konuda arkadaşlar. Sizin istediğiniz karakterleri oynamaya çalışırım. Elimden geldiğince. Genelde her karakteri 5 seri şeklinde oynuyorum. 5 maç atıyorum. Sonra başka karaktere geçiyorum. Arada destek main olduğum için Malphite bir 10 maçlık, 5 maçlık veya 10 maçlık duruma göre Malphite atıyorum. 3 karakter değiştikten sonra. Yorumlara yazarsınız bu karakteri oynar mısın, dener misin veya şu ürünleri, şu eşyaları dener misin diye. Elimden geldiğince istediğiniz ürünleri ve eşyaları denerim arkadaşlar. Bu konuda şüpheniz olmasın. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun kardeşler.